Hoş geldiniz arkadaşlar. İkinci haftayla devam ediyoruz. İlk başta bu hafta neler yapacağımızla ve programımızın akışıyla alakalı olarak konuşalım. Şimdi geçtiğimiz hafta her şeyin temelini bir atmaya çalıştık. Aynı zamanda temelini atarken de ders çalışma düzenimizin nasıl olacağına dair birazcık fikir edinmiş olmanız gerekiyor. Bunu nasıl edineceksiniz? Ders çalışma sürenize aslında ben 6-7 saat çalışırım olarak düşündüğünüz ders çalışma süresi belki de sizin için bu hafta belli oldu ki bu 3-4 saat. Belki de ben 3-4 saati zor çıkartırım diyenler vardı aranızda. Belki bunu 5-6 saatlere çıkartabildi. Kendini ileri seviye görenler belki ileri seviye olmadığının farkına vardı. Kendini orta seviye zannedenler ileri seviye olduğunun farkına vardı. Bunun gibi daha birçok faktörü kendinizde keşfetmiş olmanız gerekiyor aslında bu haftada. Şimdi ders çalışma düzenine gelecek olursak daha yeni yeni oluşturmaya çalıştığınız bir düzen aslında. Ama günlük olarak zaten her şeyi neler yapacağınızı buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Tekrardan ilk videoda da söylediğim gibi. Arkadaşlar bu çok genel bir program. Aslında bu programı hazırlamamın sebebi sizin programı nasıl yapacağınıza dair bir fikrinizin olması. Yani kendi programınızı oluştururken bak bu böyle oluşturmuş. Bu adam bu işi yıllardır yapıyor, bu şekilde ilerletmiş. Bu herhangi birisi için olanı. Ben de kendime göre bunu birazcık düzenleyebilirim diyebilmek. Yani bu programa sabit kalıp bu program bağlamında ilerlemek zorunda değilsiniz hiçbir şekilde. Çok çaresizsindir. Program açısından hiçbir programın yoktur artık elinde kullanabileceğin. Sana detaylı bir şekilde kullanabileceğin bir program hazırlıyorum burada. Ama sen bunun dışında ben bu programla çalışmak istemiyorum, bu programı ben genel buluyorum, detaylı bulmuyorum diyorsan ister özel bir yerden koçluk alabilirsin, istersen de sana burada öğrettiklerimle, bak dikkat ettiklerimle teker teker anlatıyorum zaten hazırlarken. Burada dikkat ettiklerimle kendine göre de bir program hazırlayabilirsin. Programa geçmeden önce sizlerden tek ricam, tekrardan söylediğim gibi lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. İsteklerinize göre yorumları mutlaka yazın. Mutlaka bir yorum paylaşın ki ben de size göre bir program tasarlayıp düzenleyebileyim. Şimdi baştan program notlarına geçmeden önce şunu da söyleyeyim. Henüz daha AYT'ye geçmiyoruz. AYT'ye geçmememizin sebebine gelecek olursak temeli sağlam atmak istememiz. Yani ders çalışma konusunda temelimizi sağlamlaştırmamız gerekiyor ki ilerleyen zamanlarda AYT'de kronik problemler yaşamayın. Ne gibi? Üslü sayıların bir özelliğini bilmiyorsundur. Polinomlarda karşına çıkar, yapamazsın, canın sıkılır. Tekrardan üslü sayılara dönmek de o zaman mümkün olmayacak. Çünkü bir daha TYT ile mi uğraşacağım kafasına gireceksin. En azından bazı konuları bitirelim ki ondan sonrasında AYT'ye başlayalım. Bu programların amacı TYT'nin hepsi bitsin, bittikten sonrasında AYT'ye geçelim değil. Kimyanın temel kanunlarını bitir güzel bir şekilde. Bitirdikten sonrasında AYT kimyaya gidebilirsin. Çünkü AYT kimyada bu temel kanunları, mol kavramını sıvı çözeltilerden başlıyorsun kullanmaya. Gazlarda kullanıyorsun, enerjide, hızda, dengede hepsinde kullanılan şeyler bunlar. O yüzden elimizden geldiği kadar temelimizi sağlam atıp ondan sonrasında hareket edeceğiz. Tabi AYT'ye geçişte de yavaş kalmamak, ağır kalmamak için bazı konuların yerlerini kitaplarda olduğundan veya playlistlerde olduğundan değiştirerek ilerleyeceğiz. Bunda da korkmanıza, çekinmenize gerek yok. Çünkü bu konuların aslında birbiriyle bağlantısı yok. Bağlantısı olmayan konuları biraz daha öne çekip sizin AYT sürecinizi hızlandırmak istiyorum. Program notlarında bu hafta aslında majör bir değişiklik yok. Burada sadece sizlerle önümüzdeki hafta konuşmak istediğim detaylı bir konuyu belirteceğim. Geçtiğimiz haftaya göre yine yapamadığın soruların çözümlerini artık bu zaten sınav senesi boyunca alışkanlığın haline gelmesi lazım.
Yapamadığın soruların çözümlerini bir daha karşına çıkacak derecede öğrenmelisin. Pazar günü yine boş. Bunu olabildiğince boş tutmaya çalışacağım. Çünkü yapamadığınız dersleri, görevleri orada günlük programda pazar günü tamamlayın diye. Ayrıyetten bazı günleri burada az bıraktım. Eğer bitirdiysen geçtiğimiz haftanın bütün görevlerini yine az çalışabilirsin. Problem olmayacaktır. Eğer bitirmediysen o az bıraktığım günlerde geçtiğimiz haftadan kalan görevlerini de bitirebilirsin. Geçtiğimiz hafta söylemiştim. Yapamadığınız, bitiremediğiniz görevlere yapabileceğiniz bir sistem kuracağız diye. Bu sistemde aslında bundan geçiyor. Şimdilik bu şekilde ilerleyecek. İlerleyen zamanda tabii ki konular arttıkça bunu günlerde yaymayı da sizlere. Burada gelecek haftanın konusu olduğu için bu konuya çok fazla değinmeyeceğim ama ders çalışırken zorlanan arkadaşlara seslenmek istiyorum. Ders çalışma minimum 3 haftada, maksimum da 6 haftada düzene oturan bir durum. Yani sen ilk haftadan düzene zaten oturamazsın. Yani elinde bir program var diye sen düzene oturacaksın diye bir şey yok. Bunu uygulamaya öğrenmek gerçekten vakit alıyor. Kimisi için 1,5 ay, kimisi için 3 hafta sürebiliyor. Program notlarımız bittiğine göre programlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, burada TYT Matematik Temel Kavramlar 2 kısmımızı artık bitiriyoruz. Yarısına kadar yapmıştık biliyorsunuz geçtiğimiz hafta. Bu hafta temel kavramları komple bitireceğiz. Burada sayı basamaklarıdır, faktöriyeldir, bu tarz konuların da sorularının çözülmesini şiddetle öneriyorum. Önümüzdeki hafta tamamen temel kavramlardan çıkıp artık ilk 12 konuda sırayla ilerlemeye başlayacağız. TYT fizik konusunda ilk konumuzu bitirdikten sonrasında madde ve özelliklerine geçiyoruz. Burada madde ve özelliklerini tekte bitirmenizi tavsiye ediyorum. Burada sadece öz kütle değil, aynı zamanda adezyon, kohezyonu da bitirmenizi istiyorum. O yüzden TYT fizik kısmını, madde ve özelliklerini komple bitirin. Önümüzdeki hafta harekete geçeceğiz. TYT biyolojide ağırdan almaya devam ediyorum. Ağırdan almaya devam etmemin sebebi biyolojinin çabuk bir şekilde bitmesi ama iyi öğrenmediği sürece bir yıl içerisinde biyolojiyi bitiremezsiniz. O yüzden elinizden geldiği kadar buradaki biyoloji kısmını çok iyi bir şekilde yapmaya odaklanın. Öğrendiğiniz şeyleri unutmayacak derecede notlara dökün. Tekrar ettiğiniz zaman kısa kısa notlarınızdan okursunuz. Okuduktan sonrasında herhangi bir eksiğiniz kalmamış olur. Kimyada atomun yapısı kısmını bitiriyoruz. Periyodik sisteme geçmiyoruz. Burada bu kritik. Çünkü eğer buraya birden yüklenirseniz kimyanın konuları kolay gibi gözükür ama içinde boğulursunuz. Hem test sayısı olarak hem de konu olarak çok uzundur. Burada öğreneceğimiz bilgileri iyi bir şekilde öğrenmemiz lazım. Bak, her zaman tek amacımız bu. İyi bir şekilde konuyu öğreniyorsun. Konu anlatımı bu işin önemli kısmı. Yani bu konuyu zaten biliyorum. Atomun numaralarını zaten çocukluktan beri bize ezberletiyorlar. Atomun ne olduğunu biliyorum gibi şeylere girme. Bilmiyor olabilirsin. Eksik olduğun bir yerin olabilir. Sen de insansın. Unutmuşsundur. Kafandan o kısmı silmişsindir. Okula erken gitmişsindir. Kimya ilk derse denk gelmiştir. Dinlememişsindir. Olabilir yani. O yüzden atomun yapısı periyodik sistem olarak ayırdım ki iki konuyu da iyi bir şekilde öğren. Vaktin bol. Sene boyunca bunu düzenli ve sistemli olarak çalışırsan zaten Mart, Nisan gibi konularını bitiriyorsun. Sıfır öğrenci de olsan bitiriyorsun. İleri seviye öğrenci de olsan bitiriyorsun. Fark etmiyor. O yüzden senin öncelikli amacın konuyu senin için kronikleştirmemek. Konuyu iyi bir şekilde bir kere dinle. Geri kalanında sadece tekrar yaparak o konu hallolsun. Ama bir kere doğru düzgün dinlemezsen Sürekli kafanda zaten ben bunu dinledim, zaten yaparım diyorsun. Yapamayınca bu sefer neden yapamadığını da idrak edemiyorsun. Çünkü kafanda sürekli ben bunu yapabiliyorum, ben bunu dinledim mesajını veriyorsun kendine. Bir kere dinle, çok iyi bir şekilde dinle, bitsin gitsin. Geometride doğruda açılar, üçgende açılar kısmını bitirdik. Burada sadece yeni başlayan öğrenciler için bir istisna yapacağım. Geometride eğer matematikte olduğu kadar iyi değilseniz, üslü sayılarda, köklü sayılarda aranız yoksa, hızlı işlem yapamıyorsanız geometriyi askıya alın arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ama yapabileceğinize inandığım için buraya geometride ekliyorum. Eğer iki sayının çarpımını seri bir şekilde yapamıyorsanız geometri sizin için ızdırap haline gelir. Çok uzun zamanınızı alır. Burada ben özel üçgenler ve dik üçgen olarak yazdım. Bunu da yapabilirsiniz. TYT Türkçe'de de sözcükte yapı kısmını bu hafta bitiriyoruz. Bitirdikten sonra sözcük türlerini önümüzdeki hafta geçeceğiz. Günlük kısmına gelecek olursak burada bu şekilde dağıtımını yaptım. Günlerde aslında her dersin bir günü var ve bu şekilde çalışıyorsunuz şu anda. İlerleyen zamanlarda böyle olmayacak. Örnek vermek gerekirse burada çarşamba günü matematik günü olmuş. Ama ilerleyen zamanlarda konuların artacağından, işin içine AYT gireceğinden. Örnek veriyorum, çarşamba günü matematik fizik günü olacak. Cuma günün burada fizik kimya günün olacak. Cumartesi günün geometri matematik günü olacak gibi böyle böyle günlerin artacak. Şu an yeni başladığın için her güne bir ders olarak ilerliyoruz. Burada perşembe günü inorganik bileşiklerin kısa süreceğine inandığım için geçtiğimiz haftadan kalanları bitir diyorum. Pazar günü de yetişmeyen görevlerini tamamlayabilirsin. Eğer hala geçtiğin haftadan bitirmediklerin varsa pazar günü de bitirebilirsin. Orta seviye sayısal öğrencilere gelecek olursak onlar da aynı şekilde bu hafta temel kavramları komple bitiriyor. Temel kavramları komple bitiriyor derken 3, 4, 5 olarak önerdiğim için söylüyorum. 3, 4, 5'te gerçel sayılar 1, gerçel sayılar 2 olarak ilerler. Burada gerçel sayılar 2 kısmını bitirebilirsiniz. Bitirdikten sonra vaktiniz kalırsa eğer sayı basamakları ve faktöriyelle bitirirseniz eğer önümüzdeki hafta yeni konunuza geçebiliriz. TYT fizik konusunda madde ve özelliklerini geçtiğimiz hafta adezyon kohezyona kadar yapmıştık. Bu hafta yine madde ve özellikleri çalışıp adezyon kohezyonu bitireceğiz. Ondan sonrasında bir de bilgi sarmalda atlayacağız bazı kısımları. Neden? Basınç, kaldırma kuvveti, ısı sıcaklık, genleşme bunlar AYT kısmında yok. AYT kısmında bunları kullanmıyoruz. Bunları kullanmadığımız için AYT'yi de bir an önce geçip fiziği size öğretmek istediğim için AYT kısmında hareketlenebilmemiz adına hareket konusunu bilgi sarmaldan burada bitirin. Ama kuvvete geçmeyin henüz. Kuvvete sonrasında geçeceğiz. Hareket kısmını bilgi sarmaldan bitir. Bitirdikten sonrası en azından oradan bir temeli al ki hani fiziğin konuları, ilk konuları neydi AYT fizikte? Vektörler, bir boyutta sabit ivmeli hareket. Bunların hepsini karşılayabilmek için kuvvet ve hareketi iyi bir şekilde anlamak gerekiyor. Konu anlatımını yalvarıyorum. Bütün öğrencilere de söylüyorum. İyi bir şekilde yapın. İyi hocadan dinleyin, güzel not tutun, ciddiye alın. Konu anlatımını ciddiye almazsanız ilerleyen zamanlarda bu iş kronikleşiyor. Bak bunu söylüyorum. Sürekli sürekli yanlış çıkmaya başlar. Yanlış çıkmasını istemiyorsan doğru düzgün çalışacaksın konu anlatımını. Bir kere çalışıyorsun yani 3-4 saatini ver, sorun yok onda. Yeter ki güzel çalış, tekrar etmen gerekmesin. Biyolojide inorganik bileşikler kısmını bitiriyoruz. Organik bileşikleri henüz geçirmiyorum. Çünkü burada fizikte birazcık fazla göreviniz olduğunu düşünüyorum. Düşündüğüm için inorganik bileşikleri kısa bir konu olarak görüp burada bitirmenizi tavsiye edeceğim.
Kimyada periyodik sisteme gitmiyoruz. Yine konu anlatımına olan takıklığımdan kaynaklı bu benim. Atomun yapısını iyi bir şekilde öğrenmezseniz banko bir soruyu kaçırıyorsunuz çünkü. Atomun yapısı, periyodik sistem, bütün üniteden bir tane soru gelecek size. Bu üniteden soru kaçırmamanız adına güzel bir şekilde bu konuyu öğrenin. Bir daha sizin karşınıza çıkmayacak derecede öğrenin diye bak konuyu ikiye bölüyorum. Kimya, biyoloji, hatta TYT fizik de bunlar çabuk bitiyor zaten. Yani çok fazla zamanınızı almayacak şeyler bunlar sizin. Bu konuları yavaş yavaş güzel bir şekilde bitirin ki tekrar tekrar dönmenize gerek kalmasın. Geometride özel üçgenler ve dik üçgenler olarak burada tire koyarak yazdım ama özel üçgenler, dik üçgenler bazı kitaplarda birlikte alınıyor zaten. Burada dik üçgenler kısmını güzel bir şekilde bitiriyorsunuz. Orta seviye için Bilgi Sarmal'da 11 test var. Bilgi Sarmal'daki 11 testi bitirebilirsiniz. TYT Türkçe'den de sözcükte yapıyı bitiriyoruz. Probleme henüz hala geçmiyoruz. Bak bilgin olsun. Probleme geçmiyoruz. Probleme geçene kadar zaten sene boyunca çok fazla çözeceksin problemi. O yüzden şu anda problem olarak bir inadın olmasın, korkun da olmasın. Günlük kısımlara böldüğümüzde bu şekilde böldüm. Çarşamba günü fiziğin sadece konu anlatımı var. Perşembe günü testlerini bitirmeni istedim senden. Ayrıyetten de cumartesi günü geçtiğimiz haftadan kalanları bitirebilmen için cuma günü aynı şekilde geçtiğimiz haftadan kalanları, pazar günü de ayrıca yetişmeyen görevlerim varsa burada güzel bir şekilde tamamlayabilirsin eksiklerini. Yetiştiyse iyi tatiller diyor. Burada sayısal ileri düzeye gelecek olursak TYT matematikte temel kavramları hızlı bir şekilde bitirmiştik. Burada ardışık sayıları ve faktöriyeli bitireceğiz. Hemen peşine bir de bölme bölünebilmeden testlerimizi çözüp bitireceğiz bu kısmı. Hızlı bir şekilde amacımız burada matematiği bir an önce eleyip denemelere geçmekte. O yüzden soru çözümlerimizi hız verip burada kendimizi hızlandıracağız. TYT fizikte hem hareket ünitesini hem de kuvvet ünitesini bitiriyoruz ki bu ileri seviye arkadaşlarla daha fazla AYT'yi bekletmeyelim. Hem AYT fizik zaten çok uzun sürüyor. AYT fizik kısmını bir an önce geçebilmemiz için hareket ve kuvvet ünitelerini de burada bitirin. TYT biyolojide organik bileşiklerin tamamını yazmışız. Geçtiğimiz hafta karbonhidrat, yağ, proteine kadardı. Bu hafta tamamını bitiriyoruz. Yani biyolojiyi komple eleyeceğiz. Birazcık ağır bir program oldu ama yine de dediğim gibi eğlenceli, keyifli bir program olur. Hızlı bir şekilde yapıp kendinizi geliştirdiğinizi hissedersiniz yani. TYT kimyada geçtiğimiz hafta atomun yapısına kadar yapmıştık. Bu hafta periyodik sistemi de bitirip önümüzdeki hafta kimyasal türler arası etkileşimler ünitesine giriş yapacağız. TYT Türkçe'den de ağırdan almaya devam edip sözcükte yapıyı bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta sözcük türlerindeyiz. Günlük program kısmımız bu şekilde. Burada aslında daha büyük bir program kısmımız var diğer seviyelere göre. Geçtiğimiz haftadan kalanları bitirebilmen için cuma, cumartesi, pazar günlerim var. Bu günlerde geçtiğimiz haftadan kalan görevlerini bitirebilirsin. Eşit ağırlık sıfırdan başlayan arkadaşlar için temel kavramlar 2, yani temel kavramların tamamını bitiriyoruz bu hafta. Güzel bir şekilde. Fen dersimiz yine yok, problem yine yok. Bilgin olsun. Burada amacımız matematiği hızlı bir şekilde bitirebilmek. Tarihte iki tane konu verdim. Büyük harflerle yazdım. İlk ve orta çağlarda Türk dünyası, orta çağda dünya. Orta çağda dünyayı bitirip ondan sonra ilk ve orta çağlarda Türk dünyasını bitiriyorsun. Aynı zamanda sana geçtiğimiz hafta coğrafyadan ben Türkiye haritalar çalışması vermemiştim. Yani dünya haritalar çalışması vermiştim sana.
Bu hafta TYT Coğrafya Türkiye haritalar çalışması da yapacaksın. Coğrafyanın kodlarından bunu yarısına kadar yapmanı istiyorum. 20 video varsa onu izle. Ondan sonrasında coğrafyada doğa ve insan konusunu güzel bir şekilde dinleyip sorularını çözüp geometride özel üçgenler dik üçgene geçebilirsin ama burada dikkat diyorum. Neden dikkat diyorum? Şöyle. Eğer üslü sayılarda, köklü sayılarda kötüysen, matematikte çarpma işleminde o kadar iyi değilsen, bölme işleminde o kadar iyi değilsen geometriyi şimdilik es geç. Bak söyleyeyim, geometriyi şimdilik atla. Anlamazsın, senin için ızdırap haline gelir, dersten de soğursun. Dersten soğumaman için böyle bir şey tavsiye ediyorum. TYT Türkçe'de de sözcükte yapıyı çalışabiliriz. Burada geçtiğimiz haftadan kalanları bitirebilmen için Cuma gününü sana verdim. Cuma günü sadece haritalar kampından videom var. Buraya ben bir video yazdım, haritalar kampından bir video bitir olarak, ama sen yarısını bitirecek kadar izlemen gerektiği için bazı videoları 2 video 3 video olarak izlemen gerekecek burada. O yüzden bir video aslında birazcık yanlış. Geçtiğimiz haftadan kalan ödevlerim varsa cuma günü ve pazar günü bunları bitirebilirsin. Onun dışında başka bir şey yok. Orta seviyeye geçelim. Eşit ağırlık orta seviye öğrencileri için gene matematikte temel kavramlar 2'ye, yani yarısına kadar bitirdiğimiz yerin üzerine gideceğiz. Gerçel sayılar 2 kısmını komple bir şekilde bitiriyoruz. Burada basamak kavramı ve faktöriyeli de bitirmenizi istiyorum arkadaşlar. Sayısallardan istemediğimiz sizlerden istiyorum. Çünkü neden? Matematik bizim için kanayan bir yara olabilir. Matematiği bir an önce bitirirsek eğer AYT kısmında da AYT matematikte de kendimizi ilerletebileceğimizden matematiğe çok fazla mesai harcayabilmeniz için böyle bir programınız var. Çok fazla soru çözüp yapamadığınız soruların çözümlerini de çok iyi bir şekilde öğreneceksiniz. Tarihte Orta Çağ'da dünya, ilk ve Orta Çağ'da Türk dünyasını bitireceğiz. Coğrafyada burada bak önemli. Türkiye haritalar çalışmasını komple bitiriyoruz. TYT coğrafyada yine dünyanın şekli ve hareketleri konusunda dinleyip bilgi sarmaldan bitiriyorsun. Türkçe'de sözcükte yapıyı bitir. Geometride de özel üçgenler, dik üçgeni bilgi sarmaldan bitirdikten sonra bu hafta senin için güzel geçecek. Hafta içerisindeki dağılımını bu şekilde yaptım. Ekranda şu an yansıtıyorum. Burada Türkiye haritalar kampından bir video olarak yazıyor ama sen hepsini bitirmen gerektiği için aslında bir video burada biraz yanlış bir tabir olmuş. O yüzden bir video olarak düşünme bunu. Geçtiğimiz haftadan kalan ödevlerim varsa konuların hafifliğine göre, yani gün içerisindeki konuların hafifliğine göre burada Perşembe gününe ve Pazar gününe ayrımını yaptım. Çarşamba, özür diliyorum, Perşembe ve Pazar günleri bunu bitirebilirsin. Eşit ağırlıklı ileri seviye öğrencilere gelecek olursak burada matematikte birazcık hızlı ilerliyoruz. Çünkü matematikte bu kısmı da bir an önce AYT'ye geçirmek istiyorum. Edebiyatta o kadar aceleci değilim. Aynı zamanda sözel derslerde de, yani tarih ve coğrafyada da hızlı ilerlemenizi istiyorum ki fen derslerine ne kadar erken geçersek o kadar kârdır. Matematikte denklemler ve eşitsizlikleri çözeceğiz ama burada sizi uyarmak istediğim bir şey var. Denklemleri eğer iyi değilsen kesin çok iyi bir şekilde öğrenmeye bak. Çünkü denklem söylediğim gibi problemlerin için çok kritik. Yani senin TYT'deki hızlanma payında, matematikteki hızlanma payında denklem kurma becerin çok önemli. O yüzden buradaki soruları zaten bu kolay, zaten bu iki bilinmeyenli sistem, iki bilinmeyenli denklem sistemini ben çok iyi biliyorum gibi şeylere girişme burada. Çok iyi bir şekilde dinle, çok iyi bir şekilde sorularını öğren. Birinci dereceden denklemler, birinci dereceden eşitsizlikleri bitiriyoruz. Tarihte Orta Çağ'da dünya, ilk ve Orta Çağ'da Türk dünyasını bitireceğiz. Coğrafyada dünyanın şekli ve hareketlerini bitiriyoruz. Türkiye haritalar çalışmasını geçtiğimiz hafta yarısına kadar çalışmıştık. Bu hafta tamamını bitireceğiz.
TYT Türkçe sözcükte yapıyı bitirdikten sonra geometri özel üçgenler dik üçgen kısmından çözüp yapabilirsin. Burada günlere dağıtımını aynı şekilde yaptım. Türkiye Haritalar Kampı 1 video 2 video, bunlara çok fazla takılma. Kaç video varsa hepsini izleyeceksin yani. Türkiye Haritalar çalışmasını çünkü sen bitiriyorsun bu hafta. Geçtiğimiz haftadan kalanları bitirebilmen için yine konu yoğunluğuna bağlı olarak Perşembe günü ve Pazar günü geçtiğimiz haftadan kalan kısımlarını tamamlayıp bitirebilirsin. Sözel arkadaşlara gelecek olursak TYT matematiği hala başlatmadım yeni başlayanlar için. Tarihten, coğrafyadan ilerleyebildiğimiz kadar ilerliyoruz. Şu anda bizim öncelikli amacımız bu. Tarihten, coğrafyadan ilerleyip şu an böyle yavaş yavaş ağır ağır sözelden ilerleyeceğiz. Bir iki hafta içerisinde sizin edebiyata başlayacağınızı da şimdiden haberini veriyorum. Edebiyata başlayacaksınız. Coğrafyada coğrafi konum, dünyanın şekli ve hareketleri, tarihte Orta Çağ Dünya, ilk ve Orta Çağ'da Türk Dünyası, bir de İslam medeniyetinin doğuşuna ek olarak giriş yapacaksınız. TYT Türkçe'de dil bilgisi sözcükle yapı olarak ilerleyecek. Sizin için paragraf çok önemli. Paragrafı aksattığınız gün bilin ki ders çalışmamışsınızdır. Bunu size söylüyorum. O yüzden paragrafınız mutlaka önemli. Pazartesiden pazara kadar bütün görevlerinizi yazdım. Geçtiğimiz hafta hatırlarsanız günlük program kısmını sözel öğrenciler için uygulamamıştık konu az olduğu için. Bu hafta biraz daha yine hafif olduğu için ama yine de konuların fazlalığından dolayı ayrımını yaptım. Güzel bir şekilde buradan takip edip programı bitirebileceğinize inanıyorum. Pazar günü görevin yetişmeliyse tamamlayabilirsin. Yetiştiyse eğer iyi tatiller. Sözel orta seviye öğrencilere gelecek olursak burada temel kavramların tamamını artık bu hafta bitiriyoruz aktif matematikten. Yani bölme bölünebilmeye kadar bitir burayı. Tarihte orta çağda dünya, ilk ve orta çağlarda Türk dünyası, İslamiyet'in doğuşu. 3 farklı konu olarak bilgi sarmaldan sorularını çözmeni, konularını da güzel bir şekilde okuyup ezberlemeni istiyorum. Coğrafyadan dünyanın şekli ve hareketleri, coğrafi konum ve eksen, bir de aynı zamanda Türkiye haritalar çalışmasını komple tamamlamalısın. TYT Türkçe'de de sözcükte yapı kısmını bitirdikten sonrasında haftan güzel olacaktır. Günlük programınızı da bu şekilde ekrana yansıtarak verdim. Çok zorlanmayacağınızı düşündüğüm için ekstra bir bilgi vermiyorum bu konuda. Sözel ileri seviye öğrenciler için sayı basamakları faktöriyel. Burada hem konu hem soru olarak buraya yerleştirdim. Tarihte Orta Çağ'da dünya, ilk ve Orta Çağ'larda Türk dünyasını veriyorum. Burada İslamiyet'in doğuşunu eklemedim bilerek. Acele etmenize gerek yok çünkü sizin edebiyat çalışmanız gerekiyor şu anda. Coğrafyada dünyanın şekli ve hareketleri, coğrafi konum kısmını bitirebilirsiniz. TYT Türkçe'de sözcükte yapıyı bitireceğiz. AYT Edebiyat'ta da edebi sanatları bitirdikten sonrasında rahatlayacaksınızdır biraz daha. Paragraf yine dediğim gibi çok çok önemli. Günlük program kısmına geçecek olursak da günlük program olarak burada sadece salı gününde bir tık zorlanabilirsiniz. Onun dışındaki günlerde zorlanacağınızı düşünmüyorum. Kolay kolay şu anda ilerliyoruz. Zamanla biraz daha hızlanacağız. Program notlarında da bahsettiğim gibi amaç şu anda sağlam basarak ilerlemek. Yani ayağımız yere basmadan ilerleyip günde böyle 7-8 saat çalışıp çok iyi bir şekilde programı götürebilir miyiz? Götürebilirsin. Sürekli olur mu? Bence olmaz. Şu anda senin için amaçladığım tek şey sürekli olabilmek. Yani bunu bütün dersler için söylüyorum. Sürekliliği gerçekleştirebilmeniz için bu şekilde ilerletiyorum. Biraz kısa bir program videosu olacak.
Ama bu şekilde daha iyi anlayabileceğinize inanıyorum. Eğer yorumlarda kafanıza takılan, çalışırken zorlandığınız noktalar olursa yardım etmekten mutluluk duyarım. Cevaplamaktan mutluluk duyarım. O yüzden yorumlarda mutlaka bunu belirtin. İkinci hafta programımız buydu. Önümüzdeki hafta tekrardan üçüncü haftayla karşınızda olacağız. Daha fazla içerik için hem Instagram'dan hem TikTok'tan hem YouTube'dan hesapları takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere.